Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir beyaz çamaşır videosuyla daha bir araya gelmek istedim. Sizlerle beyazlarımı nasıl bembeyaz yaptığımı bir kere daha paylaşmak istiyorum. Beyaz çamaşırlarımı makinama koydum. Hazırlar. Şimdi arkadaşlar, beyaz çamaşırlarımız için yapmamız gereken, ben beyaz çamaşırlarımda olmazsa olmazım beyaz sirke, Arap sabunu, sodamatik. Ee, bunu bu sodamatiği kullanıyorum toz halini. Bir de kristal sodam var, onu da kullanıyorum. Hangisi elinize geçerse onu kullanabilirsiniz. Kristal soda da çok güzel. Bu da güzel. Ama ben daha çok kristal sodayı kullanıyorum. Ee, o olmadığı zaman bunu alıyorum. Marketlerin hepsinde var. Büyük marketlerde de var. Küçük marketlerde de. Bazı arkadaşlar sormuşlar. Ha, nerede bulabiliriz diye. Açık deterjancılarda var arkadaşlar. Küçük marketlerde oluyor. Ee, ben Bursa'da oturuyorum. Bursa'da Seyhanlar Market'te var. Nasıl diyeyim size? Netgross'larda var. Bütün marketlerde bulabiliyorum. Kristal soda. Böyle zeytin tuzu gibi iri iri bir soda. Güzel. Şey, bu limon tuzuna benziyor. Ben şimdi beyazlarıma limon tuzu atacağım. Ya da eğer evinizde limon varsa yarım limon sıkın deterjan gözüne. Beyazlarınız çok güzel beyaz olacaktır. Bundan emin olun. Bu yaptıklarımı kullanarak beyazlarınızı tertemiz, saf beyaz yapabilirsiniz. Tabi ilk yıkamaya açılmayabilir. Yıkaya yıkaya devam ede devam ede açılacaktır. İlla ki beyazlayacaktır. Ama beyazlarınızın içine e, başka renkli deterjan at, renkli çamaşır atmayın. Şimdi bazıları beyazları renkli karışımlarla yıkıyor. Tam beyaz olmuyor. Beyazsa tam beyazlarla yıkayın. Benim yaptığım gibi bunların hepsi beyaz. Beyazları sade beyaz olarak yıkıyorum. Ama nasıl diyeyim size? Böyle açık pembe havlum oluyor. Böyle gri havlularım bu şekilde. Bunları sadece hani pembe, gri böyle açık solmayacak çamaşırları hepsini de ayrı bir şekilde atıyorum. Yani gene bu beyaz yıkadığım deterjanlarla onları da ayrı atıyorum. Ama beyazlarımı sade beyaz olarak atıyorum. Sizler de öyle atarsanız daha çok memnun kalacaksınız durumdan. Beyaz olarak atın. Havlularımı da şu şekilde söyleyeyim size. Sadece havlu olarak havluların hepsini bir kere de atıyorum. Havlularımı e, beyaz sirkeyle, yumuşatıcıyla, deterjan koyuyorum biraz da. Az da bir sodamatik atıyorum. Havlularımı da enfes bir şekilde pamuk gibi yumuşacık oluyorlar.
Havlularınız asla e, yıkarken şey kullanırsanız e, kireç sökü, sodamatik kireç önleyici zaten. Bir de beyaz sirke, ikisini kullandığınız sürece havlularınız asla sertleşmez. Beyaz çamaşırlarınız da sertleşmez. Hep beyaz olacaktır. Hep e, yumuşak olacaktır. Bunu unutmayın. Artı böyle grileşme de olmayacaktır. Bu sizin yapmanız gereken. Şimdi e, ben size deterjanlarımı ne kadar attığımı göstermek istiyorum. Makinemi kapatayım. Oradan çok net gözükmezse buradan göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi ben makinamı deterjan bölümüne bu şekilde deterjan gözünü görebiliyorsanız sodamdan iki yemek kaşığı atıyorum arkadaşlar. Bunu makinenizin içine de atabilirsiniz. İlla ki dışına atmanıza gerek yok arkadaşlar. İç kısmına, e, beyazlarınızın içine, biz de öyle yapalım. Beyazlarımızın içine atalım. Bu şekilde iki yemek kaşığı atıyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı. Bir de bir tane finish tablet arkadaşlar. Bunu da beyazlarımın içine atıyorum. Bunu da içeri attım. Şimdi arkadaşlar Arap sabunumuza sıra geldi. Arap sabunumuzda Arap sabunumuzdan bir miktar sıkıyorum böyle. Bir çay bardağı kadar dök değildir ama ona yakındır. O kadar attım. Şimdi beyaz sirkemizden arkadaşlar bir çay bardağı kadar dökeceğim. Siz de öyle dökün. Beyaz sirkemizi de onu da döktük. Şimdi olmazsa olmazımız, püf noktamız limon tuzumuz. Limon tuzumuzdan bir tatlı kaşığı kadar arkadaşlar. Beyazlarınız çok kirlendiği zaman bunu yaparsanız enfes beyazlarınız olacak arkadaşlar. Az da bir deterjan atacağız. Deterjan atmasanız da bu karışımlardan sonra yeterlidir ama eğer ki az bir şey atalım derseniz Ben ne kadar diyeyim size? E, kuplu bardağım var. Onun yarısı doldurduğumun yarısını döküyorum. Bu yeterli olacaktır. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi makinemi çalıştıracağım. Yumuşatıcı koymuyorum. Neden koymuyorum onu da söyleyeyim size. Yumuşatıcının yerine zaten e, Arap sabunu, e, kristal şey toz soda ve de e, beyaz sirke, bunlar zaten yumuşatıyor. E, deterjanın kokusu zaten olacaktır. O yüzden de yumuşatıcıya gerek yok. Yumuşatıcı beyazları sarartıyor. Sarartmaması için beyazlarınızı çok kullanmamaya çalışın. Ben çok kullanmıyorum. Ara ara kullanıyorum. Hani biraz kokusu değişsin istersem. Zaten çamaşırları çok dışarıda durdurmam ben. Beyazlarım kurur kurumaz hemen içeri alırım ki daha çok dışarının toz kokusunu almasın çamaşırlar. Deterjan kokusu biraz daha kalsın içinde. Öyle isterim. Makinamızın ayarını da arkadaşlar nasıl ayarlıyoruz? Şimdi benim makinem Profilo. Sizin makinenizde de aynı ayarlar büyük bir ihtimalle vardır. Ee, ben normal beyazlar yazıyor burada. Onu ayarlıyorum. Beyazlarınızı kesinlikle altmıştan yukarı yıkamayın. altmış yeterlidir beyazlarda. Eğer ki çok kirliyse ön yıkama yapabilirsiniz. Ön yıkama yapacaksanız ön yıkama bölümüne bir kaşık soda koyun. Önce ön yıkamayla yıkasın. Ondan sonra öbür taraftaki suyu alacaktır zaten deterjanla. İkinci yıkamaya aynı koyduğum malzemeleri koyun. Güzelce yıkasın. Çamaşırlarınız bembeyaz olsun. Kar gibi. Şimdi e, bakın e, sekiz yüz devir diyor, altmış derece. Kendi ayarlıyor. Çünkü makineyi satan yerde e, bize kuranlar da altmıştan yukarı beyazlarınızı yıkamayın dediler. Bak programda da o şekilde yapmışlar. altmıştan yukarı göstermiyor. Ama eğer siz isterseniz ki ısısı yüksek olsun, bakın doksana kadar çıkıyor. Ama hiç gerek yok. E, makinenin e, o contalarını çürümesine sebep oluyormuş. Artı kirleri pişiriyorsunuz. Yani pişirmeyin. doksan dereceye gerek yok. O eskilerdenmiş artık. altmış derece yeterlidir. Zaten altmış dereceye bile sıcak oluyor. Yani el değmiyor. O yüzden altmış derece sıcaklık yeterli. altmış derecede yıkayabilirsiniz. Beyazlarınız gerçekten güzel olacaktır. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.